İyi günler arkadaşlar. Bu dersimizde çelik yapılarda kullanacağımız tabloları anlatacağız. Tablolar çelik yapıların hesaplamalarında çok önemlidir. Eğer tablo kullanımını tam olarak bilmiyorsak, bir tablodan hangi değeri alacağımızı bilmiyorsak hiçbir şekilde hesaplama yapamayız. Tabi tabloların hepsini tek bir seferde baştan aşağı tamamen anlatmaya kalksak çok karışıklık çıkacağı için hepsini birden anlatmayacağız. Yani tablolardaki değerleri falan ne yapacağımızı sadece şu an genel bir açıklama yapacağız. Soruları çözdüğümüz zaman hangi tablodan hangi değeri alacağız, ne şekilde kullanacağız, bunları daha teferruatlı bir şekilde açıklayacağız. Tablolardan hemen birinci tablomuza baktığımız zaman bakın ne diyor? Çelik yapı kısımlar için emniyet gerilmeleri. Burada yükleme durumuna göre çelik yapıyı yapılan eleman, yani taşıyıcı elemanların emniyet gerilmelerini bu tablodan alırız. Önceki dersimizde birinci yükleme hali, ikinci yükleme halini açıklamıştık. Çelik yapılarda kullanacağımız ST37'lik ve 52'lik çelikten bahsetmiştik. Eğer bir çelik yapıyı oluşturan malzeme, diyelim ki ST37'lik malzeme ise, birinci yükleme hali ise hemen geleceğiz ST37 birinci yükleme hali için. Bakacağız hangi değer bize lazım? Çekme mi, basınç mı, eğilme mi? Şuradan baktığımız zaman bir burada görürüz, bir de şu kısımda bunu görürüz. Ve şuraya bakarsak yapının cinsi yüksek yapı ve bir de köprü olarak verilmiştir. Eğer herhangi bir şekilde köprü ise zaten bu %100 çözeceğimiz soruda bu belirtilir. Yapı yol köprüsüdür diye belirtilir. Belirtilmemişse direkt yüksek yapı için verilen değeri alacağız. Evet, dedik ki ST37 ve yükleme halimizde birinci yükleme hali ise, yani H yüklemesi ise hemen geleceğiz. Çekme, basınç, eğilme mi lazım? Bunlardan herhangi bir tanesi lazımsa ne olacaktır? 1400 kilogram bölü santimetre kare. Tablolarda birimlere fazlasıyla dikkat edin. Özellikle ilerideki tablolarda göreceğiz. Bazı değerler milimetre olarak verilir. Bazı değerler santimetre olarak verilir. Yani aldığımız değerin birimine mutlaka bakacağız. Ve herhangi bir şeyi de çözerken birimini mutlaka yazacağız. Yoksa büyük karışıklıklar çıkar.
Diyelim ki 52'lik ST52'lik çelikten yapılmış yapımız ikinci yükleme hali olsun ve bize çekme emniyet gerilmesi gerekli olsun. Hemen geliriz bakarız buradan kaçtır? 2400. Tablo 1 demek ki nedir? Çelik yapıdaki oluşturan eleman yani taşıyıcı elemanın sınıfına göre ve yükleme durumuna göre birinci yükleme, ikinci yükleme olma durumuna göre emniyet gerilmelerini alacağımız kısımdır. Tablo 2 çeliğe ait özellikler. Bunları da yeri geldikçe kullanacağız. Çeliğin çekme deneyinde bahsetmiştik. Bir akma sınır gerilmesinden bahsetmiştik. Sigma F değerinden. Bakın yapı çeliğimiz neymiş? ST37 ise 2400 kilogram bölü santimetre kare. ST52 3600 kilogram bölü santimetre kare. Elastisite modülü burada verilmiş. Kayma modülü de bu kısımda verilmiştir. Tablo 3'e geldiğimizde hani tek tesirli veya çift tesirli olmasına göre bir T minimum değeri belirliyorduk. İşte T minimum değerine göre perçinin çapı ne kadardır? Bunu buradan belirleyeceğiz. Burada bakın T minimum değerleri 4, 6, 6, 8, 8, 12, 12, 18 ve 18'in üstündeki değerler olarak verilmiştir. T minimum değerimiz. Tabi burada şunu da hemen bir belirtelim. Eğer birleştirilen elemanlar profil ise o zaman profilin kendi tablosuna bakacağız ki onu da açıklayacağız zaten. Yani bunu özellikle sadece nerede kullanacağız? Mesela diyelim ki iki tane levhanın birleşiminde kullanabiliriz. Fakat I profili, L profili, U profili bunlardan biri varsa o zaman tablonun kendi değerine bakacağız. Bunu dediğim gibi daha sonra açıklamasını yine yapacağız. Bir de burada ne diyor? 4 ile 6 milimetre. Bakın burada da 6 ile 8 demiş. Yani burada da 6 var, burada da 6 var. Veya 6 ile 8, 8 ile 12. Örneğin T minimum değerim 8 milimetre ise geldiğim zaman D1 ham perçin çapıdır. Hesaplamalarda bunu kullanmayız. D değeri nedir? Delik çapıdır. Perçinin için eleman üzerinde açılmış deliğin çapıdır. Yani başka bir deyişle ne oluyor? Ezilmiş perçinin çapıdır. Çünkü o deliği komple dolduracaktır. Hesaplamada nereyi kullanacağız? Şuradaki D değerini kullanacağız.
8 milimetrelik bir T minimum varsa benim D değerimi 17 mi almam lazım, 21 mi almam lazım? İlk etapta bakacağım 17 milimetredir. Neden? Çünkü herhangi bir eleman üzerinde perçin için bir yuva açıldığında, bir delik açıldığında orası artık bir boşluk olacaktır. İstediği kadar perçinle doldurulsun. Orası artık bir boşluktur. Eleman orada zayıflamıştır. Kesitte zayıflama vardır. Delik çapı ne kadar büyükse zayiat alanımız, kesitteki zayiat da o kadar fazla olacaktır. Onun için 21 yerine kaç alacağım burada? 17 milimetreyi alacağım. 12 milimetre olsa o zaman da ne yapacağım? İlk başta 25 milimetreyi almayacağım. 21 milimetreyi alarak bakarım. Eğer yeterli gelirse tamamdır. Yeterli gelmezse bu sefer 25 milimetreye bakmam lazımdır. Tablo 3'ü de bu iş için kullanırız. Tablo 4'e geldiğim zaman bakın ne diyor? Kuvvet taşıyan perçinlerin maksimum ve minimum aralıkları. Perçinler yerleştirildiği zaman belirli aralıklarla yerleştirilir. Aralarında belli bir mesafenin olması gereklidir. Bulonlar için de bu gereklidir. Bulonlu birleşimlerde de bunu anlatacağız. Ufak tefek bu perçinlere göre bazı farklılıklar vardır. Bulonlu birleşimlere geldiğimiz zaman açıklarız. Burada bir şekil göstermişiz. 5 adet perçin, bakın 1, 2, 3, 4, 5. Zaten perçinlerde açıklamasını yapacağız. Kuvvet doğrultusu yani çubuğun ekseni yönünde en fazla 5 tane sıra atabilirim. Yani 1, 2, 3, 4, 5 diye dizebilirim. 6.yı atamam. Burada şöyle baktığımız zaman eksen yani kuvvet doğrultusunda baktığımızda kuvvete paralel olan mesafemiz, perçinler arasındaki mesafe minimum mesafe E değeridir. Perçinlerin kenara olan mesafeleri E1 değeridir. Dik yöndeki kenar olan mesafe E2'dir. Hem üst tarafta hem alt tarafta. İki perçin arasındaki mesafe de nedir? E değeridir. Tıpkı burada olduğu gibi. Minimum E değeri 3D kadar olur. Yani 3D'den daha az olamaz. Diyelim ki 17 milimetre ise D değerimiz 3D ne yapacaktır? 51 milimetre. Yani 51 milimetrenin altında yapamam. Buradaki aradaki mesafeyi bu kadar bırakamam. En fazla şey ettiğimiz zaman diyelim ki en az 51 milimetre bırakabilirim. Ama sınır değerinden biraz uzaklaşırız. 55 yapabiliriz bu ayrı ama 50 milimetre alamam. 45 milimetre alamam. Çünkü en az 3D kadar olacaktır. 3 çarpı 17 51 eder.
E1 değerine baktığımız zaman en az 2D kadar olur. Zaten burada bakın ne diyor? Kuvvete dik yan olarak minimum mesafe E1 değeri 2D. Şekil üstünde zaten bunu göstermişiz. Minimum E2 değeri de 1,5D kadardır. Bir de maksimum değerlerimiz vardır. Maksimum E değeri nedir? Yüksek yapı ve krenlerde 8D veya 15T minimum kadar. Eğer köprü ise 6D veya 12T minimum kadar. Maksimum E1 ve E2 değerleri de 3D veya 6T minimum kadar oluyormuş. Demek ki tablo 4'ten perçinler arasındaki mesafeyi hesaplıyoruz. Tablo 5'e geldiğimizde birleşim elemanlar için emniyet gerilmeleri. Yani bu tabloda neler veriyor? Birleşim elemanlarımız neler vardı? Perçin, bulon ve kaynak. Tablo 5'te sadece perçinler ve bulonlar için emniyet gerilme değerlerini alabiliriz. Perçinler için baktığımızda ST37'den yapılan yapılar, ST52'den yapılan yapılarda verilmiştir. Yine birinci ve ikinci yükleme halleri burada ayrılmıştır. Hani ne dedik? Dedik ki bir ezilme için, bir kayma için hesaplama yaparız. Ve sigma L emniyet, TOA emniyet değerlerimiz bize lazımdı. Mesela diyelim ki ST37 ise yapı çeliğimiz, birleşim elemanımız yani perçinimiz ST34'ten olur. İkinci yükleme hali ise eğer makaslama yani kayma emniyet gerilmesi bize lazımsa TOA emniyet değerimiz neymiş? Buradan değerimizi alırız. Eğer ezilme emniyet değeri lazımsa ST37'den yapılan yapı ikinci yükleme hali nedir? 3200 kilogram bölü santimetre kare. Bu ne içindir? Yüksek yapı için. Yine burada da nedir? Köprü kısmı ayrılmıştır. Köprü ise o zaman da ona göre değerimizi alırız. Perçinlerin dışında dedik ki bu tabloda bir de bulonlar verilir. Bulonlar konusuna geldiğimiz zaman da açıklayacağız. Bulonlar iki tiptir. Birisi uygun bulonlar, birisi de kaba bulonlar. Uygun bulonsa ST37'den yapılan yapıysa yükleme durumuna göre bize artık ezilme, kayma, artık hangi emniyet gerilmesi lazımsa buradan onu alırız. ST52'den yapılmışsa yine bu kısımdan alacağız. Kaba bulonlara baktığımız zaman Sadece bakın diyor ki 4D veya ST38. Kaba bulonlar yani ST37'den yapılan yapılarda sadece ben bunu kullanırım. ST52'den yapılan yapılarda bulonumuzun malzemesi 5D veya ST52 diyor. Bakın burada o yoktur. Kaba bulon nedir? Sadece ST37'den yapılan yapılarda kullanabilirim. Uygun bulonu hem ST37'den yapılan yapılarda hem de ST52'de yapılan yapılarda kullanabiliriz. Bir sonraki tablomuz tablo 6'ya geldiğimizde ise tablo 6 sadece kaynaklı birleşimler içindir. Bakın tablo 5 perçinler ve bulonlar içinde. Tablo 6 kaynaklı birleşimler içindir. Kaynaklı birleşimlerde şöyle baktığımız zaman dikiş cinsine baktığımızda buralar tamamen bakın küt kaynak yani küt dikiş, küt dikiş, küt kaynak dikiş, köşe kaynağı. Burada hangi hesaplamayı yapıyorsak yani acaba küt kaynakla mı hesaplama yapacağız? Kaynak birleşimimiz küt kaynak mı? Veya diyelim ki köşe kaynağıyla mı birleştirilmiş? Buna göre bakıp değerimizi almamız lazım. Küt kaynaklarda özellikle farklı gruplara ayrılmıştır. Birinci sırada ne var? %100 röntgenle muayenesi yapılmış. Yani kaynak röntgenle çekilir, bakılır. Herhangi bir şeyde çatlak var mı, düzgün olmuş mu, olmamış mı? Küt kaynakta bu önemlidir. Eğer %50 muayenesi yapılmışsa buradan alacağız. Herhangi bir şekilde muayene yapılmamışsa, röntgenle yapılmamışsa muayenesi o zaman da bu kısımdan alacağız. Yine burada da malzememize baktığımız zaman malzemeye göre almamız lazım. Yani ST37 veya ST52. Bu kısım ST37'ye aittir. Burası da ST52'dir. Birinci yükleme hali ve ikinci yükleme hallerine göre yine değişir. Örneğin diyelim ki köşe kaynağı olsun. Şöyle geliyorum, bakıyorum köşe kaynağı. Malzememiz ST37, ikinci yükleme hali ise köşe kaynağı için ne demiş? Çekme, basınç, kayma. Demek ki eğer biz bir çekme çubuğumuzda hesap yapıyorsak, çekme kuvveti varsa veya basınç kuvveti varsa, kayma kuvveti varsa nedir? Buradan alacağız. Geliriz 1050 kilogram bölü santimetre kare. Küt kaynaklarda baktığınız zaman burada bir farklılık vardır yine. Bakın köşe kaynakta çekme, basınç, kaymayı tek bir satırda vermiştir. Küt kaynağa geliyorum. Ne diyor? Çekme ve eğilmede çekme. Buradan alınacak. Merkezi veya eğilmede basınç veya kayma ise buradan alınacak. Bakın bunların üçü ayrı verilmiştir. Ama köşe kaynağında çekme, basınç, kayma için tek bir satırdan değerlerimizi alabiliriz.
Tablo 7, tablo 8, tablo 9 bunlar basınç çubuklarında kullanılacaktır. Bu konuya geldiğimiz zaman açıklamasını yapacağız. Biraz önce tablo 3 anlattığımız zaman, yani tablo 3'te dedik ki buradan perçinin çapını alıyoruz. Fakat dedik ki eğer profil varsa profile göre profil tablosundan faydalanırız. Bu sadece neydi? Levhaların birleşimi içindi. İşte profillerimize baktığımız zaman profillerimiz kesitlerine göre dedik ki I profilleri vardır. I profilleri kendi içinde ayrılır. Mesela bu diyelim ki normal bir I profildir. Yani flanş üst yüzeyleri meyilli narin I profili. Bunun dışında IP profilimiz vardır. Geniş başlıklı profildir. Daha başka IPB profili vardır. Şöyle daha böyle gidersek daha birçok I profili cinsi vardır. Bunların dışında, yani I profillerin dışında U profillerimiz vardır. Kesiti U şeklinde olanlar. L profillerimizi demiştik ki L profilleri var. L profilleri eşit kollu ve farklı kollu olmak üzere ayrılır. Bunları konular geldikçe açıklamasını yapacağız. Özellikle profil tablolarında bazı şeylere düzgün bir şekilde dikkat etmemiz lazım. Profil tablolarını karıştırmamak lazım. Örneğin tablo 10'a baktığım zaman flanş 3 yüzeyleri meyilli narin I kirişi, yani I profili. Kesiti I profili şeklinde olan profilimiz. Dikkat ederseniz burada şekil verilmiş, semboller gösterilmiş ve birçoğu burada açıklanmıştır. Şurada tablonun yanına baktığımda tablonun alt kısmında bakın F en kesit alanı. F'i burada göstermiştir. G ağırlık. Hemen G'yi burada göstermiş. Yani şuradaki değerlerimize baktığımız zaman ya yan tarafında açıklama vardır ya da şurada ne olduğu bellidir. Bize hangi değer lazımsa onu kullanırız. İlk kısımda boyutlar verilmiş. H değeri, B değeri, S değeri, T değeri verilmiş. Bakın şuradan şöyle bakarsam H değeri nedir? Profilin yüksekliği. B değeri ne? Profilin genişliği, başlık kısmı. Burası başlık kısmıdır. Şurada alt başlıktır. Şu orta kısımda nedir? Gövde kısmıdır. Profilin başlık genişliği B değeridir. S değeri demiş. S değeri nedir? Gövde kısmındaki profilimizin et kalınlığıdır. T değeri nedir? T değeri de profilimizin başlıktaki et kalınlık değeridir. 80'lik profilse yükseklik ne kadarmış? 80 milimetre. Bakın bunlara dikkat edeceğiz. Birimler dediğim gibi çok önemlidir.
Başlık genişliği ne kadar? 42 milimetre. Gövdedeki profilimizin et kalınlığı ne kadar? 3.9 milimetre. Tabi bu nedir? 80'lik profil için. Yani I80 profili için. Kesit alanına baktığım zaman 7.57 santimetre kare. Ağırlık baktığım zaman 1 metresinin ağırlığıdır bu. U değerimiz bakın ne diyor? Metrekare bölü metre. Yani 1 metresi için çevre yüzeyi değeridir. Sadece şurada da bakın U değerini hemen açıklamış. Eğilme eksenlerinin olduğu kısımlar vardır. Bunlar geri geldiğinde açıklayacağız. Yani burada atalet momenti, zaten burada belirtmiş J atalet momentidir diye. Yan tarafta mukavemet momenti hemen burada vermiş. I değeri atalet yarıçapıdır. Büyük S değeri bakın ne diyor? Yarım I en kesitinin statik momentini vermiş. Zaten tam profilin statik momenti sıfırdır. Bunun için burada yarım I en kesitinin statik momenti olarak vermiş. Bir de SX değerini vermiş. SX değeri nedir? Çekme basınç merkezleri arasındaki mesafe. Yani şu kısımdır. Profil tablolarımız bir A vardır, bir de B vardır. Bakın bu 10A. A dediğimiz zaman bu profile ait bilgiler verilir. Yani profilin yüksekliği nedir, et kalınlığı nedir, alanı ne kadar, atalet momenti eksenlere göre ne kadar, statik momenti ne kadar, bunları verir. B'ye geldiğimiz zaman tamamlayıcı bilgilerdir. Yani bir sonraki tabloya geçersem örneğin tablo 10B tamamlayıcı bilgiler. Bakın burada neler veriyor? Şurada açılacak perçin veya bulon için yuvanın çapı D değerini veriyor. Veya diyelim ki şu aradaki mesafe ne kadar olacak? İki tane perçin veya bulon atıldığı zaman şu arada mesafe ne kadar olacaktır? Bunu verir. Bakın burada ne demiş? V1 değerini vermiş. D değerini vermiş. H eksi 2C değeri bakın burada hemen değerimizi göstermiş. Şu an dediğim gibi profil tablolarındaki her şeyi birdenbire anında açıklayamayız. Açıklarsak da karışıklık olur. Yeri geldikçe tek tek açıklayacağız. Yeter ki açıklamalarımızı düzgün bir şekilde dinleyin. Diyelim ki elimizdeki profilimiz kaçtı? 80'lik profili biraz önce örnek vermiştik. I80 profili. Bunun için perçin belirleyeceğim. Bakıyorum neymiş delik çapı 6.4 milimetre. Veya 200'lük profil geldim. Hemen tamamlayıcı bilgilerden bakacağım. Çap ne kadar? 13 milimetre.
Profil tablolarımız fazlasıyla önemlidir. Yine belirtiyorum, birimlere mutlaka dikkat edelim. Tablolar için daha fazla açıklama yapmayacağım. Çünkü dediğim gibi konusu geldikçe o konuya ait değerleri ne şekilde alacağız, ne şekilde kullanacağız, bunların hepsini açıklayacağız. Şu an burada açıklasam dahi çok fazla faydası olacağına inanmadığım için çok uzun süreli bir açıklama yapmıyorum. Bundan sonraki her sorumuzda mutlaka tablo kullanacağız. Her kullandığımız tabloyu tekrar tekrar açıklayacağız arkadaşlar. Evet, tabloların kullanımı ile ilgili olarak şu an açıklayacağımız, yapacağımız anlatım bu kadardır. Yeri geldikçe daha fazla açıklama yapacağız. Bir dahaki ders görüşene kadar hoşça kalın.